Kadın şiddet gördüğü, daha doğrusu baskı gördüğü için boşanma davasından vazgeçiyor, yaptığı şikayetten de vazgeçiyor. Koca bu olay nedeniyle sadece anneye karşı olan e, suçtan dolayı para cezası alıyor. Hem diğer ülkeler açısından hem de ülkemiz açısından e, üzücü bir yanı olmakla birlikte olumlu gelişmelere zemin hazırlayan bir karar. Öncelikle size kararın, e, karara konu olayı kısaca anlatmak istiyorum. Nahide Opuz, e, Diyarbakır'da yaşayan bir kadın. E, eşiyle sorunları var ve e, yaşadığı sorunlar sebebiyle tam e, yedi tane ayrı şiddet vakası adli makamlara yansıyor. İlki doksan beş yılında gerçekleşiyor. Nahide Opuz ve annesi şiddet ve tehdit gördüğü için e, adli makamlara şikayet başvurusunda bulunuyor. Ancak e, bununla ilişkin raporlar da alınıyor. Şikayetlerinden vazgeçtiği için davanın düşürülmesine karar veriliyor. Yine e, burada hemen belirtmeliyim ki o tarihte e, kadına karşı, daha doğrusu eşe karşı yaralama suçları şikayete tabi olmadığı için şikayetten vazgeçme halinde davanın ya da takibata devam edemiyordu. İkinci olay, şu an e, bu arada kanun e, gereği bu geçerli değil. Yani şikayetten vazgeçme olsa bile eşe karşı yaralama suçlarında delil varsa cezalandırma yoluna gidilebiliyor. Zamanında başvurunu yapmadın. İkinci olarak da şikayetten sürekli vazgeçme sebebiyle ben takibata devam edemedim diyor. Aksi takdirde diyor, eğer devam etseydim bu sefer özel hayatın gizliliğini ihlal suçundan cezalandırılacaktım diyor. E, AİHM bu iddiaları, savunmaları ve dosyaya sunulan raporları değerlendirerek e, önemli bir karara imza atıyor. Birçok e, önemli kriterin altını çiziyor ve kararda tam Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin üç ayrı maddesinin ihlal edildiği kanaatine varıyor. Bunlardan ilki e, ikinci maddemiz temel e, kurucu hak. Bütün hakların kullanımı aslında bu hakkın kullanımına bağlı yaşam hakkı. Diyor ki devlet bu kadar saldırıya rağmen bir hayati tehlikenin söz konusu olduğunu öngörebilmeliydi. Ancak e, bunu öngöremedi. Devlete yüklenen bazı yükümlülükleri var. Şiddeti korumak kadar önleme yükümlülüğü de var. Dolayısıyla sen yaşam hakkını ihlal ettin diyor. İkinci olarak kadının e, vücut bütünlüğüne ağır bir saldırı olduğunu, dolayısıyla bunun da işkence suçunu oluşturduğunu ve üçüncü maddede yer alan işkence görmeme hakkının ihlal edildiği sonucuna varıyor. Üçüncü olarak ise sözleşmenin on dördüncü maddesi, yani ayrımcılık yasağının ihlal edildiği sonucuna varıyor.